Evet, şimdi on yedinci soru gayet şeker bir soru. İyi görmek lazım. Şu şekli vermiş. E, dört tane şöyle doğru. üç tane, iki tane arada var. Kaç tane üçgen vardır diyor. Şimdi şöyle yapsak. Üçgenlerin ya bir köşesi burada olacak bakın. Burada olan üçgenler var. Veya bir köşesi burada olan üçgenler var. Başka ortak yer yok. Hepsi şu doğrular buradan çıkmış. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş doğruda. dört doğru da buradan çıkmış. Ben buraya A, şuraya B desem. Şimdi bir köşesi A olan. Ne yapacağım ben? İki tane daha nokta lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Şu doğruyu düşünsem. bir, iki, üç, dört, beş nokta ne yapacağım bana? Birisi var, var olduğuna göre iki tane nokta lazım. Ne yapar bu? on. Şu, bak şurası sabit olduğu için şuradan on tane. Aynı şekilde şu doğrudan bir, iki, üç, dört, beş yine on tane. Ve şu doğrudan beş nokta yine on. Ne olacak bunu? bir, iki, üç. üçe çarpacağım. Bir köşesi A olan şurada ne oldu? otuz farklı üçgen çıktı. Şimdi daha sonra ne yapacağız? Bir köşesi B olana. Şimdi A'yı aldığım için bunları görmeyeceğim. Şu tarafı görmüyorum. Bir köşesi B olacak. Bunlarla alakası olmayacak. O zaman ne olur? Burası B, bir köşesi sabitse bak şu üç noktadan iki tane seçeceğim. Yine üç noktadan iki tane. Şu üçtür. bir, iki, üç, dört. dört tane üçüm var. Bak üç tane, üç tane, üç tane, üç tane. Ne yapar? on iki. otuz tane buradan on iki de B'den geleceğine göre otuz on ikiden ne yapar? kırk iki yapar. Tabi soruyu güzel görmek lazım. A'dan dedik, çözdük. Daha sonra ben burayı sildim. Çünkü A'yı kullandım, ortak çakışırlar. Bir köşesi B olacak. A'dan olmaması gerekir. Üçer tane nokta var. İkilisi olacak çünkü birisi B'ydi.